Oy. Ana ne zaman geldiniz siz ya? Oh. Burada içim geçmiş benim daha. Anneniz yeni bir icat çıkardı da. Ee, ne haber Duygu, nasılsın? Niye konuşmuyorsunuz?
How are you, Daddy?
Vay. Annen seni de zehirledi demek. Oldu. Peki. Havuç görüyorsun değil mi? Bu kadınların beyni farklı çalışıyor.
I don't think so.
Pardon?
I don't think so.
Demek öyle. Oo! Çok sevindim Havuç Bey. Bakalım harçlık istemeye geldiğinde de İngilizce mi isteyeceksin harçlığı? O zaman göreceğim seni. Harçlık maçlık yok bundan sonra sana.
Ama anne ya.
Don't worry. I'll give the money.
Ee dedi.
Görürsün sen. Arabayı isteyeceksin ama. Benim arabam daha güzel. Sen biliyorsun. Önemli değil. Hiç önemli değil yani. Meltem uyudun mu?
Not yet.
Oho! Hala mı İngilizce?
Of course.
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Mm-hmm.
Yatakta insanın eşinin İngilizce konuşması da böyle bir enteresan oluyormuş.
Hmm. Interesting.
Ha ha, enteresan.
Really? Is it fantastic?
Tabii tabii, fantastik yani. Çok değişik.
For me too.
Ya aslında bırak İngilizceyi, bırak Türkçeyi, dünyadaki en güzel dil ne biliyor musun?
Which language?
Vücut dili.
Body language.
Tabii. Yani aşk evrensel bir dil. Dolayısıyla hani el kol manasında diyorum yani.
Acaba diyorum şu Selimiye'yi yapmaya başlasak mı?
Lick your hand.
O ne demek be?
Avcunu yala demek.
Avcumu mu yalayayım?
If you wanna make Selimiye, you must speak English.
Okey, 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 okey. Ee, ah, I, I, V, no, uh, I had, yok, I am miydi lan? Dur. I, I, uh, I, I, aman istemiyorum bir şey ya. Aman be.
Don't cook, Haluk. Don't cook.
Sen çek be. Allah Allah. Günaydın.
Good morning, Mister Haluk Bey.
Vay Emine. İngilizceyi geliştirmişiz ha. Dün tek kelimeydi. Bugün üç kelimeye çıkmış. Yüzde üç yüz başarı.
You can also achieve it, Haluk.
Amerika'nın sesi yayınımız bittiyse eğer çayımı doldurur musun?
What?
If you want to drink tea, you must speak English.
Gerek yok. Ben Meltem Hanım'ın çayını aldım. Sen Meltem Hanım'a çay doldur. Onun İngilizcesi de iyi. Oh, pek güzelmiş. Oh'un İngilizcesi neydi? Oh İngilizce'de de aynı mı? Hmm, nefis vallahi nefis. Nefisin İngilizcesi neydi? Sen biliyor musun? Ha. Ya Meltem bir de ne soracağım bak. Hani bu televizyon seyrederken mesela şey çıkıyor ya. Böyle dinliyoruz, konuşuyorlar. Lanet olsun diyor. Ya da kahretsin. O ne demek aslında? Ne diyor orijinali? Ha sen biliyorsun diye sordum. Altyazıları da sen mesela hiç takip ediyor musun? Onda da öyle mesela mutlaka başka bir şey söylüyor ama kahretsin. Oh. Çok acı. Hot hot. Nasıl konuştum ama hot bak. Hot. Oo.
Aynı gemide yol alır.
Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.